İyi akşamlar. Saat yedi ve yedi dakika sizlere konuk olacağım. Şimdi dün on dört Mart Tıp Bayramı'ydı. Tabipler Birliği bir etkinlik düzenledi ve Türkiye Tabipler Birliği'nden bir konuk hekim ee, buraya geldi ve bir konuşma yaptı bu törende. Törende Cumhurbaşkanı Ersin Tatar e, konuk hekimin e, konuşması sırasında e, konuşmayı keserek biraz da e, tepki gösterdi. Aynen e, bir dönem Türkiye'de e, Barolar Birliği e, Başkanı Metin Feyzioğlu konuşma yaparken Recep Tayyip Erdoğan'ın e, tepki gösterip konuşmayı kestiği, hatta salonu terk etmek e, isterken dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tarafından sakinleştirildiğini hatırlayın. O sahneyi gözünüzün önüne getirin. Aynı sahne, benzer sahne on dört Mart Tıp Bayramı'nda yaşandı dün ülkemizde. Tabii sözü kesilen konuk hekim biraz durakladı. Konuşmasına devam etmeme gibi bir durum söz konusu oldu. Ancak Kıbrıslı Türk tabipler, o bu bizim konuğumuzdur, konuşacak tabii ki, istediğinde söyleyecek diyerek e, alkışlarla konuşmasına devam etmesi istendi. Yani bir anlamda Cumhurbaşkanı Ersin Tatar protesto edildi. Şimdi tepki gösteren, protesto edilen bir cumhurbaşkanı normalde orayı terk etmesi gerekirdi. E, terk etmedi. Hatta sırası gelince en son konuşmacı olarak Cumhurbaşkanı konuşunca çıktı, konuşmasını yaptı. Güzel de bir konuşma yaptı. E, ve döndü işte e, olayı tatlıya bağlayıcı, bağlayıcı bir takım ifadelerle işte görüş farklılıkları olur, şöyle olur, böyle olur, e, bunlara takılmamak lazım, bunlar normal şeyler gibisinden e, bir takım ifadelerle aslında gösterdiği tepkiyi e, yumuşattı. Ancak gösterdiği tepkiyi kayıtlara geçirmek konusunda da hassas davrandı. Şimdi gün, dün ve bugün gün boyunca neden böyle oldu, nasıl böyle oldu, niye böyle yaptı e, gibi sorular soruldu durdu. E, çok basit. Biraz e, bandı geriye sarıp e, düşündüğümüz zaman bugünkü bugün Kıbrıs Postası'ndaki köşe yazımdan da bundan bahsettim. E, bir besleme krizimiz vardı, hatırlayın. E, o dönem Başbakan olan Recep Tayyip Erdoğan için e, bir küfürlü ifade kullanılarak bir pankart açıldı. E, Bunu gören ya da kendisine gösteren Recep Tayyip Erdoğan ilk bir gün, iki gün sessiz kaldı. Hatta Türkiye Cumhuriyetlerin birinde bir ziyaretteydi. E, ancak bizim yöneticilerimiz, Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız ve e, bilim e, bakanlarımız bu konuda sessiz kaldıkları için, tepki göstermedikleri için e, Erdoğan küfre değil, bizim yöneticilerimizin küfre tepki göstermemesine e, kızdı, tepki koydu ve e, bizim beslediğimiz insanlar gibi bir ifadeyi, talihsiz bir ifadeyi kullandı ve alın size e, nur topu gibi bir besleme krizimiz oldu. Ve bu krizin de e, yankılarını epey bir süre yaşadık. Aynı e, konu e, Afrika Gazetesi dönemin Afrika Gazetesi'ndeki e, karikatür kriziyle e, oldu. Karikatür yayınlandı. Bir süre e, ses çıkmadı çünkü kimse fark etmedi. Sonra dönemin Anadolu Ajansı temsilcisi e, bunu haberleştirdi. Bir süre sonra haberleştirdi. Haberleştirince e, konu gündeme bir daha geldi. Gündemde bu çalkalanırken yine bizim yöneticilerin buna ses çıkarmadığı, buna tepki göstermediği, buna reaksiyon vermediği ortaya çıkınca bu sefer Erdoğan yine e, bozuldu ve e, gerekli açıklamalar, hatta e, bir dava dosyalanması konusunda e, tazyik yaptı. Dava e, sonrasında gazete beraat etti. Bunun hakaret olmadığı kanaatine vardı mahkememiz. E, böyle olunca e, mahkeme de e, hedef, mahkemelerimiz, yargımız da hedeflerin odağına girdi. Aslında yapılan işler değil, yapılan işlere, yapılan olumsuz işlere ya da e, Erdoğan'a veya da Türkiye yönetimine e, yap, karşı yapılan tepkisel, eleştirisel, hatta hakaretsel e, yaklaşımlara ses çıkarılmamasıdır e, konunun özü. Şimdi durum yine böyle bir e, bir, bir vaka oldu ve e, Türkiye'den gelen konuk hekim, Türkiye Tabipler e, Odası'nın bir e, yöneticisi e, yine Erdoğan'ı eleştirel bir takım ifadeler kullanırken e, Ersin Tatar bir sağına baktı, bir soluna baktı e, ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin neredeyse tüm yöneticilerin orada oturduğunu ve hepsinin de sessiz kaldığını kendisi e, devletin başı olarak, en yüksek rütbeli kişi olarak e, Orada dururken diğerlerinin ses çıkarmaması doğal. Dolayısıyla kendine görev edindi ve buna tepki koydu ve tepkiyi de kayıtlara geçirdi. Hatta Cumhurbaşkanlığı basın bürosundan yapılan haberin başlığı Erdoğan'a eleştiri getirene Cumhurbaşkanı'ndan sert tepki gibi bir paylaşım yapıldı. Haber paylaşımı. Hatta sosyal medyada Recep Tayyip Erdoğan etiketlendi ve onun da gözüne bu sokuldu. Yani birileri e, Tatar'ın Erdoğan'a şirin gözükme çalışması e, olduğunu söylüyor bu yaptığının. Diğer bir kesim ise e, daha önceki krizleri hatırlayarak e, olası bir krizi önleme refleksi olarak e, görüyor. Her ikisi de güzel mi? Değil. Ancak e, olan oldu. Bu da bizden bu olanla ilgili bir analiz olsun. E, kim haklı? Şirin görünmek mi yoksa bir krizi önleme refleksi midir yapılan? E, hangi görüş doğrudur? Ben bilemem ama e, böyle bir analiz de, böyle bir e, böyle bir tarihsel bir sürecimiz var ki bu da dikkate değer diye düşünüyorum. Yarın akşam görüşmek üzere. Bu akşamlık hoşça kalın.